Yeni ajandam geldi. Ay, kolumu çarpıp duruyorum. Kendime böyle yeni bir ajanda aldım. Normal yıllık ajanda aldım. Ee, normalde ben noktalı defter kullanıyordum. Kendim şablonları oluşturup kendim dolduruyordum. Ama çok vaktim aldığı için artık normal planlı bir şekilde ajanda almak istedim. Çünkü doldurmayı çok seviyorum ama kendim hazırlayacak kadar vakit bulamadığım zamanlar oluyor ve bir aya başlamadığım zaman o ay tamamen gidiyor. Em, on beş Ocak'ta aldım ajandamı. Yani on beş Ocak'ta geldi. Ayın ortasında olması birazcık, e, kötü oldu ama yapacak bir şeyim yoktu. Kıbrıs'taydım çünkü oradan alamadım. E, ben de buraya gelir gelmez direkt ilk siparişim ajanda oldu. Ajandamı aldım ve doldurmaya başladım. Ve tabii ki de ilk yapacağım şey iki bin yirmi dört hedeflerimi belirlemekti. E, iki bin yirmi dört hedeflerimi belirledim ve onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Her sene yaptığım bir şey aslında benim bu hedef belirleme olayı ama şöyle, e, o hedefleri gerçekleştiremeyince çok üzülüyorum. Bu yüzden bu sene daha, e, spesifik olan şeyleri yazdım. Yani çok istediğim ve artık hayatımda tam anlamıyla yerleşmesini istediğim şeyleri yazdım. Mesela işte elli kitap oku demek yerine kitap okuma alışkanlığı kazan gibi maddeler ekledim. Yani öyle özetleyebilirim. E, mantığımı yani. Şimdi ilk maddeyle başlayalım. Sırayla ilerleyelim. Zaten uzun uzun anlatacağım hepsini. İlk maddem benim için çok önemli bir şey. Haziran ayına kadar ehliyetini almış ol maddesi.
Ee, şöyle ben ehliyet alma olayını sürekli erteliyorum. Ee, çünkü birazcık stres yönetimi konusunda başarısızım. O yüzden e, işte araçta vesaire çok panik oluyorum. Şoför koltuğunda oturmasam bile. O yüzden hep korktum ve sürekli ertelediğim bir şeydi ama bu sene ertelemek istemiyorum. Bu sene gidip ehliyetimi alacağım. İkinci maddem spor, ay spor ayından <laughs> Şubat ayında spora başla ve bu sene boyunca devam et diye bir madde ekledim. Bu spor olayı da benim sürekli ertelediğim bir şeydi. E, çünkü çalıştığım için tam anlamıyla vakit bulamıyordum. Okul, iş artı sporu dengeleyebilir miyim onu düşünüyordum. Ama Şubat ayı itibariyle kesinlikle bunu dengeleyeceğim ve paramı ona göre ayarlayacağım. Güzel bir salona gitmek istiyorum. Ona göre her şeyimi ona göre planlayacağım ve artık gitmem gerekiyor. Ee, üçüncü madde olarak kendini tamamen iş hayatına kaptırma diye bir madde ekledim. Bu benim için önemli çünkü ben bir işe girdiğim zaman o işi çok benimsiyorum ve çok kendi tamamıyla böyle kendi sorumluluğum, sorumluluğummuş gibi hissettiğim için ona göre davranıyorum. Ve bu şekilde olunca kendime kişisel e, olarak vakit ayırmadığımı fark ediyorum. Sadece iş odaklı düşünüyorum. Her şeyi ihmal ediyorum ve önceliklerimi belirlemem gerekiyor ve işi artık arka plana atacağım. Ya çünkü öğrenciyim ve önceliğim okul olması gerekiyor. İş onun önüne geçmemesi gerekiyor. Çünkü bu yaptığım iş benim mesleğim değil. Ee, dördüncü madde olarak da bununla bağlantılı olarak kendine ve sevdiklerine vakit ayır diye bir madde ekledim. Daha sonra uyku problem, uyku problemlerini çözmeye çalış diye bir madde ekledim. Aslında çok ciddi bir uyku problemim yok ama uykum düzensiz. Gece geç saatlere kadar oturup sabah uzunca uyuyorum. Bunu bir dengelemem, bir sabit bir şekilde bir saate oturtmam gerekiyor. Erken kalkma alışkanlığı da kazanmam gerekiyor. O, o yüzden böyle bir madde ekledim. Ee, daha sonra zaten benim her sene fix olarak et, eklediğim madde cildine gereken önemi ver. Ee, cilt problemleri yaşıyorum. Bu yüzden böyle bir maddeyi her sene ekliyorum, ekliyorum. Umarım bir yılda bu maddeyi eklemeden bitiririm. Gene bununla bağlantılı olarak, olarak da bol bol su içme alışkanlığı kazan. Ben gerçekten susuzluktan böyle artık vücudum tam anlamıyla susuz kaldığı zaman su içiyorum. Çünkü aklıma gelmiyor. Ee, bunun önüne geçmek için de ben büyük bardakla pipetle su içmeye çalışıyorum. Şöyle bir bardağım var. Şu an boş bitirdim. İçine de pipet koyuyorum. Sanki pipetle su içince daha iyi hissediyorum. Ya daha kolay içiliyormuş gibi geliyor. O yüzden pipetle su sürekli içiyorum. Ama bunlar olmayınca içmiyorum. O yüzden bunu ekledim, bu maddeyi ekledim. Daha düzenli ve planlı ol maddesi ekledim.
Düzenlenen, düzenleden kastım da e, genel olarak e, plansız olduğum için her şeyim aksıyor, sarkıyor. Bir şey ertesi güne kaldığı zaman o gün elim ayağıma dolaşıyor. Çünkü bir şeyim yok, planım yok, bir düzenim yok. O yüzden e, bu tarz problemler çıkınca direkt her şey iptal oluyormuş gibi geliyor. O yüzden böyle bir madde ekledim. Buna bu sene dikkat etmeye çalışacağım. Ajanda doldurmayı ihmal etme. Ben bir hevesle Ocak ayında başlıyorum. Sonra Şubat'a git kadar gidiyor. Hadi birazcık daha zorlasam Mart, sonra sıfır. Geçen yılki ajandam öyle oldu. Bu hayal kırıklığı çünkü bu defterleri gerçekten iyi paralar veriyorum ve ım, güzel doldurmam gerekiyor. Hakkını vermem gerekiyor o paranın. Vermediğim zaman üzülüyorum ama bu sene farklı olacak çünkü kendinden planlı. <laughs> Ee, ah, bu maddede okul hayatına daha fazla zaman ayır maddesi ekledim. Ee, kolay bir, okuması kolay bir bölüm, okuması eğlenceli bir bölümdeyim. Ve birazcık ihmal ediyorum bazen. Çünkü kolay, basit ya yapar geçerim diyorum ama ihmal edilmemesi gereken bir şey ve bunu birazcık ihmal ettiğim için kendime bu hatırlatmayı yapmak istedim. Ayrıca devamsızlıklarıma da dikkat etmem gerekiyor. Bu uyku problemleri yüzünden sabahki derslerimi bazen kaçırabiliyorum. Ee, daha sonra dille alakalı İngilizce kelime hazneni geliştir yazdım. Tabii ki bunun yanına ekstra bir şeyler daha eklemek istiyorum. Ee, ona muhtemelen bu zaten boş satırlarım var, zamanla eklerim. Ee, daha sonra dediğim gibi kitap okuma alışkanlığı edin diye bir maddem var. Bunu yapmam gerekiyor. Hatta Ocak ayında kendimi zorlayıp bir tane kitap bitirmeye çalışacağım. <laughs> Ee, daha sonra sosyal medyada daha aktif ol diye bir madde ekledim. Bazen de sosyal medyada ihmal ettiğim zamanlar oluyor. Ona da dikkat etmem gerekiyor. O yüzden bu maddeyi ekledim. Ee, evet, bu benim için çok özel bir hedef. <laughs> Bu yıl içinde bin abone olmaya çalış diye bir madde ekledim. Umarım olurum. Ee, daha sonra yazın üç ay boyunca çalış ve para biriktir maddesi var. Bu birazcık üzücü bir madde ama yapacak bir şeyim yok. Para biriktirmem gerekiyor ve bir yılda yazımı çalışarak geçirmek istiyorum. Çünkü hep yatarak geçiriyorum. Bu sene de çalışarak, para biriktirerek geçirmek istiyorum. Bu maddeden önce de yapmam gereken Kıbrıs'ta güzel bir tatil yapmak. Ee, çok güzel bir yerde okuyorum ve tam anlamıyla gezip göremediğim bir sürü yer var. Ee, yazın işte zaten oraya çok erken geliyor yaz. Ee, böyle tam sınavlarım e, yoğunlaşmadan önce ya da bitirdikten sonra güzel küçük bir haftalık, bir buçuk haftalık, on günlük, <laughs> iki günlük bile olsa <laughs> düşürüyorum gitgide falan. Her neyse işte Güzel bir tatil yapmak istiyorum. Gerçekten gezip görmek istediğim çok fazla yer var Kıbrıs'ta. Ben sadece Lefkoşa Girne arasına gidip geldim. Bir kere de Mağusa'ya gitmiştim <laughs> falan diye böyle. İnsanlar çok fazla yer soruyor. Şuraya gittin mi, buraya gittin mi diye. Ben hiçbir yere gitmedim. Üzücü oluyor ve bu sene bunları gezip görmek istiyorum.